Selam millet, 5. bölüme hoş geldiniz. Geçen bölümde yine tüm görevleri yapmıştık. Şu anda bize yine görev vermiyor. Şimdi ben çarı seviye atlatacağım. İki seviyede bir görev veriyor sanırım. Seviye atlatacağım. Seviye atlattıktan sonra görev alacağız. Görev yapmaya devam. Şimdi kasılma alanına doğru hızlıca gidelim.
Evet arkadaşlar, 14. seviye olduk. Buradan bir görev veriyor. 14 olurken bu arada öldük bir sefer. Artık oraya geçiyoruz. Önce intimize verelim. Bunu getirelim, yeni skill açılacak. Güzel. En çok vuran o. Şunu atlatalım. No. Aslında bunları da açalım. SP'den bol ne var? Burası da tamam. Üçüncü karakola doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Hemen şu aldığımız görevi teslim edelim. 5 SP. Bakalım ne görevler verecek. 2 tane görev verdi. Eksimiz 0.81. Bowman, Bandit. Az önce kasıldığımız yer. Aynı görev değil mi bu? Yani ikisi birbirinin aynı değil mi? Aynı anda iki görev bitecek o zaman. Ne kadar eks veriyor? Bu 37.000, bu 18.000, 40, 57 mi? 57, 58.000 eks verecek. 58.000 eks yine bayağı veriyor. Yani 30, 20-30 arası bir eks verecek. Yanlış hesaplamadıysam. Yaparken de bir o kadar kasılsak belki daha fazla kasılırız. Bakacağız. Bakacağız, göreceğiz. Tamam, burada inelim ya.
Görevleri bitirdik geldik. Eksimiz 83 oldu. Bunlar level atlatır muhtemelen ama yeni görev vermez herhalde. Verdi. O görevi bitirdiğim için verdi. Bu da level atlattı. Neymiş görev? Buna gideceğiz. Önce bunları halledelim. Evet, bunu da verelim. Bakalım ne verecek. 6200 X. Güzel. 3x verdi. İlk bloğumuzu basalım bakalım. Oo. Yiyebileceğinin en düşüğünü yedi sanırım. Oy. Artık elektrik vuran kim var vuran elektrik ya? Neyse, önemi yok. Şimdi bu videolukta bu kadar. Bandit görevlerini yaptık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.